Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Minecraft parodiler videosu ne göndermiş onu izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, açmak için sabırsızlanıyorum. Minecraft parodiler. Fakir ve zengin sırayla ölüyor. Ben bunu açmayacağım. Fakir portalı.
Diken diken oldu. Ben gidiyorum ya. Zengin Bey kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, videomuza bak.
Ben daha fazla kırmak istemiyorum. Belki de kırdıkça lanetleniyorumdur. Nereden bileceğiz?
Evet Hasan Usta, doğru söylüyorsun. Dur dur. Şu sandığın içine bakalım. Belki içinden bir not falan çıkacak. Nereden biliyorsun ya? Lanetlenme olayı bence yoktur.
Olsun Zengin Bey. Siz yine de o sandığı açın, ben ondan sonra devam etmek istiyorum. Sandığın içinden kötü bir şey de çıkabilir. Oraya yakın durmak bile istemiyorum ya. Tedirgin oldum bak şimdi.
Hasan Usta bu kadar korkmana gerek yok ya. Tamam evet bir sandık çıktı. Garip ama bu kadar korkulacak bir şey yok. En fazla ufak bir patlama olur. Bakalım tuzaklı bir sandıksa hemen geri kaçacağım. Yo tuzaklı da değilmiş.
Evet zengin, tuzaklı değil, çok garip. İçinde ne vardı?
İçinde bir kitap vardı fakir. Merak ettim şimdi bakayım. Ne kitabıymış? İşte ölüm listesi mi? Ölüm listesi diye bir kitap buldum fakir.
Ne diyorsun abi, ne ölüm listesi ya? Kim koydu o kitabı? O kitabı koyanı var ya, bulursam fena yapacağım.
Fakir dur dur sakin ol.
İlk arabacı ölecek.
Hemen okuyorum kitabı. İyi dinleyin.
Ben
Bakalım ölüm listesi. Birinci, arabacı ölecek. Saat 19.30'da arabacı ölecek. İkinci, polis ölecek. Saat 21'de polis memuru ölecek. Üçüncü, Hasan Usta ölecek. 22.30'da Hasan Usta ölecek. Dördüncü, fakir ölecek. Saat gece 12'de fakir ölecek.
Zengin abi, kim yazmış bu kitabı? Öldürün vallahi o kişiye. Ölüm listesini nereden biliyor ya? Bizim ne zaman öleceğimizi nereden biliyor?
Fakir bilmiyorum kardeşim. Var ya çok fena ile.
De doğru değildir yani ilk. Zengin Bey tamam bekle.
arabacının öleceğine ve
Aynen öyle abi.
Saat tam 7'yi 20 geçe burada toplanırız. Hasan Usta sen de şu portalı kır.
Tamam tamam merak etmeyin. Çok merak ettim ya, acaba arabacı ölecek mi?
Göreceğiz beraber. Her neyse eve gidiyorum ben. Değil mi? Bence bilemez yani. Televizyonda da bir şey yok ya. Bu arada saat kaç ya?
Babacım saat 7'yi 20 geçiyor.
Ne? 7:20 mi geçiyor? Ben gidiyorum.
Ne oluyor baba, nereye? Evet zengin, ne oluyor ya?
Yok bir şey yok. Fakirin yanına gitmem lazım. Haydi görüşürüz. Olamaz saat gelmiş. Çabuk çabuk çabuk. Acaba arabacı ölecek mi? Çabuk hızlı olmam lazım. Fakir ve Hasan Usta acaba burada mı? İşte buradalar. Tamam güzel. Arabacıyı izliyorlar. Dur bakalım. Hasan Usta. Hasan Usta işte buradasınız. Tamamdır. Arabacı ne durumda? Ölmedi değil mi hala?
Hayır zengin ama bence ölmeyecek abi. Saçma bir şey bu. Hatta bizim burada durup arabacıyı yiyelim, ne olacak?
Bekle.
Hava kararır herhalde. Az sonra dükkanı kapatır eve giderim. Saat nereden baksan 7'yi 29 geçiyor. Hatta şimdi kapatayım ya. Bugün evde çocuklara sürpriz yaparım. Erken geldim derim. Aynen öyle. Artık dükkanı kapatayım ya. Ben de eve gideyim yavaş yavaş. Şurayı da kapatayım. Oh be, bugün erkenden eve gideyim de çocuklar da mutlu olur hem. Aa, aa!
Olamaz fakir, ne oluyor orada? Çabuk çabuk gidelim. Koşun koşun, olamaz arabacı. Hayır, kapının arasına sıkıştı. Arabacı beni duyuyor musun arabacı? Lütfen ses ver. Olamaz fakir. Gerçekten öldü. Şuna baksana. Arabacı kapının arasına sıkışarak öldü. Fakir, liste galiba gerçek.
Olamaz Zengin Bey. Sıradaki kişi kim?
Bakayım hemen. Sıradaki kişi kim? Polis ölecek. Saat 9'da yani 21.00'da polis memuru ölecek yazıyor. Baksana. Kapının arasına sıkıştı öldü. Yani garip evet ama bence öyle denk geldi yani. Denk geldiği için arabacı öldü. Yoksa nasıl ölsün ya? Bu listeyi kim yazdı kim? Hayır ya.
Zengin abi bence liste gerçek. Sırayla hepimiz öleceğiz. Baksana bizim ölüm tarihlerimizi yazmış resmen ya. Saatine kadar yazmış hem de.
Evet fakir, korkmaya başladım doğrusu. Saat 9'u bekleyelim o zaman. Bakalım polis ölecek mi? Şuna baksana ya. Saat 9'da polis memuru ölecek yazıyor. Ben tırsmaya başladım doğrusu.
45-40'tan tüm ekiplere, 45-40'tan tüm ekiplere dinleyin beni. Evet dinliyorum. Minecraft Parodileri şehrinde, şehrin çıkışında bir soygun ihbarı aldım. En yakın ekipler hemen o tarafa doğru gitsin. Tamam ben yakınım. Hemen o tarafa doğru gidiyorum, merak etmeyin. Tamamdır, güzel. Şehrin çıkışında bir soygun ihbarı alınmış. Hemen o tarafa doğru gideyim. Allah Allah ya. Saat 9 olmuştu. Tam da işten çıkacaktım. Her neyse çabuk çabuk çabuk. Şuradan koşarak gideyim. Olamaz. Aa, bacağım. Bacağım. Of. Kafamı çarptım.
Olamaz, polis memuru yere düştü. Fakir saat kaç?
Zengin abi saat tam 9.
Olamaz, acaba öldü mü? Çabuk çabuk gelin. Saat 9 ve polis memuru buradan aşağı düştü, yere düştü. Olamaz. Polis! Polis beni duyuyor musun? Polis! Ayağa kaydı, yere düştü. Beni duyuyor musun?
Zengin Bey ayağım kaydı. Kafamı çok fena vurdum. Olamaz. Aa.
Olamaz. Fakir. Fakir kardeşim, polis öldü.
Zengin ne yapacağız abi? Liste doğru. Listedeki herkes sırayla ölüyor. Sıra Hasan Usta'da. Hayır, ölmek istemiyorum. Zengin Bey baksanıza, ben sandım ki birisi gelecek öldürecek. Meğerse hepsi eceli geliyor ölüyor. O yüzden dikkatli olmam lazım. Bastığım yerlere dikkat etmem lazım. Ayağım kayar, yere düşebilirim. Saat kaçta ölecektim? Evet saate baksana zengin.
Tamamdır, hemen kitaba bakıyorum. Evet, üçüncü Hasan Usta ölecek. 22.30'da Hasan Usta ölecek yazıyor. Hasan Usta lütfen dikkatli ol, tamam mı?
Tamam tamam, merak etmeyin Zengin Bey, dikkatli olmaya çalışacağım. Polise baksana ya. Buradan resmen aşağı düştü, kafasını vurdu, öldü. Ben de dikkatli olayım da bir yerden düşmeyeyim.
Ne kadar saçma ya.
Evet Hasan Usta gel çabuk gel. Hemen eve girelim. Fakir kardeşim, Hasan Usta'ya dikkat etmemiz lazım. Listedeki herkes sırayla ölüyor. Arkadaşlar görüyor musunuz ya?
Zengine kadar yüksekten düşüyor, bir şey olmuyor.
Hemen fakirlerin eve girelim şöyle. Tamamdır.
Bu o kadar küçük evde yaşadı bacak.
Hasan Usta'ya böyle gözümüzle bakacağız. Gözümüz üstünde olacak Hasan Usta, merak etme, sana bir şey olmayacak.
Bu arada arkadaşlar
Hiçbir yerden kayıp düşmeyeceksin.
şimdi
Kafanı hiçbir yere vurmayacaksın, tamam mı?
bazı videolardan arkadaşlar ölüyor.
Dikkatli ol. Yürürken attığın adımlara falan her şeye dikkat et.
Tamam tamam, merak etmeyin, dikkatli olmaya çalışacağım.
Ev bana
Ama korkuyorum Zengin Bey. Yaklaşık olarak 1,5 saatim var.
bayıldım.
Hatta 1 saat 20 dakikam kaldı. Olamaz ya, ne yapacağım ben? Baksana iki kişi öldü. İlk önce arabacı kapının arasına sıkışarak öldü. Şimdi de polis merdivenden aşağı düşerek öldü.
Ama arkadaşlar
Sıra bende. Umarım bana bir şey olmaz. Umarım.
Hayır Hasan Usta ya, öyle deme. Sana hiçbir şey olmayacak, merak etme. Bugün hiçbirimiz uyumuyoruz, tamam mı?
dikkat edin arkadaşlar.
Hiçbirimiz uyumuyoruz. Hasan Usta'ya dikkatlice bakacağız fakir. Onun hiçbir yere gitmesine izin vermeyeceğiz.
Tamamdır abi. Dikkatli olalım.
İşine gelirse Hasan Usta'ya bakıyor.
Zengin Bey, Fakir Bey, saat 10.30 oldu. Ve bana hala bir şey olmuyor, baksanıza. Dikkatli olmam lazım. Zengin Bey bakın, işte yürüyorum, yere de düşmüyorum. Evet Hasan Usta, sana gerçekten bir şey olmuyor. Durun durun, bunu kutlamamız lazım. Televizyondan bir müzik açacağım ve bunu beraber kutlayacağız. Oh be! Demek ki o ölenler sadece şans eseri ölmüş yani. Öyle denk gelmiş. Durun bir müzik açayım. Haydi bakalım, açıl televizyon. Olamaz! Hayır! Kurtarın beni! Elektrik çarpıyor! Hayır! Olamaz Hasan Usta! Elektrik kaç oldu zengin?
Fakir kardeşim, Hasan Usta da gitti.
Ne kadar
Sıra yavaş yavaş bize geliyor.
Zengin ne yapacağız abi?
Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Hiç beklemediğimiz şeyler oluyor fakir, baksana. Bir televizyondan Hasan Usta'nın öleceğini nereden bilebilirdik ki?
yeter.
Resmen elektrik kaçı aldı ve Hasan Usta öldü, olamaz ya. Fakir kardeşim, sıradaki kişi kim biliyor musun? Dördüncü sırada sen varsın. Gece saat 12'de ölecek yazıyor.
Yardım sonunda.
Zengin abi baksana, listedeki herkes sırayla öldü. Sanırım ben de öleceğim zengin. Hakkını helal et.
Hayır fakir hayır, öyle bir şey olmayacak. Çabuk çabuk çocukların yanına gidelim. Olup biten her şeyi anlatalım onlara da.
Hayır.
Onların da bilmeye hakkı var.
Doğru söylüyorsun zengin. Hasan Usta da öldü. Üçüncü kişi Hasan Usta'ydı. Saat şu anda 10.30. Gece saat 12'ye 1,5 saat var. 1,5 saat sonra sıra bende olacak zengin. Hayır, çok korkuyorum.
Fakir kardeşim korkma. Ben yanındayım, korkma kardeşim. Bak fakir, sana yapmaman gereken şeyleri söylüyorum. Yürürken dikkatli olacaksın. Televizyonu falan hiçbir şeyi açmayacaksın, tamam mı? Hatta televizyonu bırak, musluk bile açmayacaksın
Bunun ölümü biraz saçma.
Git. Sen git diğerleri.
Otur. Evde. Onlar da ne olup bittiğinin farkında değil. Hiçbir şey anlatmadım onlara da. Ama her şeyi söylemem lazım. Çocuklar, Arda, Rüzgar, kötü bir haberim var size.